Kaydı başlatmayı unutmuşum. Konuştuk. Neyse. Daha ilk başlardan başlamayalım ağlamaya. Çık bir buçuk haftadır falan hastaydım. Hastalığı atlatıp bir hafta spora devam ettim. Bunları kayda alamadım. Bireysel bir programa geçmiştik split'e. Ee, normalde hiç alışkanlığım değildir ama şimdi spor salonuna doğru gidiyorum. Ee, giderken biraz etrafı çekerim. İyi seyirler. Şimdi salona geldim. Sırt gününe kaldığım yerden devam edeceğim. Dedim. İşte split programına devam ediyoruz.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Aslında uzun süredir powerlifting yaptığım için split program, hani biraz da bro çalışıyorum aslında. Fırat abiye buradan selam. Fırat Baltay'dan koçluk alıyorum. Yaklaşık e, sekiz ay oldu. <clears throat> Açıkçası bodybuilding antrenmanları beni bayağı zorluyor. Hani güçlü olmak bir kenara, e, sinir sistemim uzun yıllar buna alışmış. Yıllar dediğim hani dümenden dört yıllık bir geçmişim olsa belki gerçekten son altı ayı yedi ayı çok daha bilinçli oldu. altı yedi yıldır belki spor yapıyorum. Bunun yarısı e, nasıl diyeyim birazcık boştu. E, biraz daha dümendi. Hani eksikti. Bazı şeyleri bilmiyordum ya da yanlış yönlendirildiğimiz şeyler oluyordu. Bileyim, kimisi temel hareketi yapma diyordu. Temel hareketlerden bahsediyorum. Bench press, squat, deadlift bunlardan. Kimisi işte o zamanlar ben de bayağı küçüktüm. Hani İdrak edemediğimiz şeyler oluyordu. İngilizcemiz bu kadar iyi değildi. E şu anda da o kadar iyi değil ama en azından e, burada falan kendimi ifade edebilecek kadar var. Neyse, konuyu çok dağıttım. Açıkçası vücut geliştirme programı beni bayağı zorluyor. Hani bunu severek yapan ve e, harbiden vaktine bunu ayıran arkadaşlarım da var. Büyük saygı duyuyorum onlara. Benim için hani e, güç idmanları, kuvvet idmanları açıkçası daha eğlenceli. Ama e, şu anda da ufak bir diyet yapıyorum. Ufak bir mini cut da diyebilirim. Tam olarak mini cut değil. O kadar intensity yüksek değil. Çok fazla gazı köklemedik. E, karbonhidratı oldukça düşürdüm. E, yağı oldukça düşürmeye çalıştım. Proteini olabildiğince yüksek tutmaya çalışıyorum. E, öyle. Evet. E, antrenmanı bitirdim. Yanıma yemek getirmedim açıkçası. Normalde yanımda taşırım yemek kaplarını. E, buraya geldiğimden beri pek e, yemeği önceden hazırlayıp yanımda taşıyamıyorum. Çünkü spordan döndüğümde yemeği alıp e, marketten evde yapıyorum. Ufak bir konuşma yapmak istedim. E, mobiliteleri e, bazı çevremdeki arkadaşlarımdan da yola çıkarak bunu söylüyorum. İnsanlar bunu yapmaya utanıyor ve hani e, dışarıdan komik göründüğü için yapmayabiliyor. Her hareketi yapmak ne bileyim. Evet, bazı absürt şeyler oluyor, ne bileyim. Kalkıp boyun çalışmak mesela benim için de garip olabilir. Belli başlı yapmamız gereken şeyler var. Ee, hip hinge olsun, hareket açıklığım, açıklıklarımızın daha sağlıklı, daha e, stabil, ağrı çekmememiz, sakatlanmamamız için minimalize, minimalize ed- etmek için kendimize özellikle dikkat etmeliyiz. Nasıl yediğimize dikkat ediyorsak, nasıl hareket ettiğimize de dikkat etmemiz e, bir o kadar da önemli bence de. Özellikle e, çok fazla bilgi vermeyeceğim şu an. E, ama statik olarak e, mobilite yaptığınızda çok fazla e, denize bir katkısı olmadığı söyleniyor. Çok dinamik mobilite drilllerine yönelmenizi tavsiye ederim. Bununla ilgili Türkiye'de bile aslında e, birçok insan var e, fakat tanınmıyorlar. E, onları zaman zaman ben de paylaşacağım. E, paylaştıkları bilgilerden sizlere e, yararlanmanızı sağlamayı düşünüyorum. Elimden geldiğince e, hareket edip hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu e, bu yıllarda eğer hareketsiz kaldığımız takdirde ani sebepsiz ölümler, kanserler, sakatlıklar, kısmi inmeler vesaire bunlar çok olabiliyor. O yüzden hareket etmenin önemini altını çizerek tekrar tekrar ben sıkılmayacağım anlatmaktan diye düşünüyorum. Ee, bugün böyle bir antrenman videosu oldu. Şimdi markete gideceğim. Ufak bir akşamlık alışveriş yapacağım. Markette görüşürüz.
Yemeklerin yanına sebze. Burada havuç, mor havuç vesaire. Bal kabağı. Çoğu sebze var. Parçalanmış bir şekilde böyle paketlenip satılıyor. Tavuk reyonu. üç yüz gram tavuk var. dört yetmiş beş. Burada daha küçükleri, daha farklıları var. Soslular daha pahalıya satılıyor genelde. Böyle. Burası kırmızı et reyonu. Buradakiler kalp vesaire. Burada burger köfteleri var. Ee, kıyma tavuktan daha ucuz burada. üç yüz gramı dört euro. Ee, ondan da ucuz bir hamburger eti var. dört yüz gramı dört nokta kırk, dört nokta otuz dokuz euro. Ben genelde bunu alıyorum. Şimdilik boş böyle. Burada domuz etleri falan var karşı reyonda. Biftek vesaire. yedi yüz elli gram basmati fiyatı. Toplu bir şekilde almak istiyorsanız dört buçuk kiloluk şeyler var burada. Bunlar pişirmelik pirinç olarak geçiyor. Genelde Asya mutfağında kullanılıyor sanırım. Şöyle. yüzde yüz fıstık ezmeleri. Bizim evde bir tane iki kiloluk var. Fiyatı böyle. Baktıkça ağlayasım geliyor. Bu reyonda yulaflar ve benzeri yemişler falan filan var. Müsli falan. Ee, sanırım en ucuzu bu. Bu daha fazla parçalanmış. Yani ekstra beş yüz gram. Bu da beş yüz gram. Ee, fiyatı ikisinin aynı. Görüyorsunuz arasında fiyat farkı yok. Yorum yapmayacağım. Burada Starbucks'ın kahve ürünleri ya da işte diğer markaların var. Onlu yumurtalar. Large ve X large var içinde. Fiyatı böyle. Bunları göstermeden edemem. Şekersiz e, Fuji'ler bir buçuk litre ve fiyatı bunun yarısı normalde. Burada iki tanesinin fiyatını vermişler. E, ben çünkü bunu birkaç zaman önce iki buçuk euroya almıştım. Bir buçuk litreyi. Böyle farklı farklı şeyleri var. Diğerlerinin şekerleri var. Bazılarının yok.
Burada bayağı merak ettiğim bir enerji içeceği vardı. Yabancı spor yapanları takip ederseniz bunları görmüşsünüzdür belki. Burada e, sekizli satılıyor bunlar. Bir sürü aroması var. Bunlar altmış dokuz sent normalde. Ama e, buraya yazdıkları etiket e, işte toplu alım için muhtemelen. Şöyle mesela. Bunun fiyatı dört, dört buçuk euro falan. Şekersiz fantalar var. Bunlar da yine altmış dokuz sent. Bunlar şekersiz e, ve tropikal tatları var. İşte bir sürü tadı var. Bayağı güzel tatları. Burada otomatik ödüyoruz.